Afganistan Türk Görev Kuvveti Birliği bünyesindeki Türk askerleri tahliye işlemleri için diğer ülke askerleriyle işbirliği içerisinde çalışmalarını sürdürüyor. Bizler de bugün sizlere Türk askerlerinin çalışma ortamlarını göstereceğiz. Hemen arkamda gördüğünüz bina ise Türk Görev Kuvveti Komutanlığı'nın karargah binası. Binanın ismi ise Ankara. Savaş bölgesinde dahi Türk askerleri disiplini elden bırakmıyor. Kılık kıyafetine her zaman çeki düzen verdikleri gibi burada da saç tıraşlarını oluyor. Türk askerlerinin karargahtaki çalışmaları devam ederken askeri hat içerisinde bulunan kapılardaki görevleri de sürüyor. Türk askeri burada 7/24 görev başında. Burada binlerce insan umut yolculuğuna çıkmak için bekliyor. Burada bekledikleri süre boyunca durumları gerçekten kötü, bir insanlık dramı yaşanıyor. Ama Türk askeri her zaman merhametli, her zaman vicdanlı ve şu anda binlerce insana yardım eli uzatmak için canla başla çalışıyor.